Öyküyü okuldan almaya geldim. Bugün hava çok güzel. Lapa lapa kar yağıyor. Kime atacaksın karını? Öykü kocaman kar al, kocaman kocaman. Oturma yerlerinde de var, oradan alabilirsin. Bak buralarda da var güzel karlar. Hadi vur, arkadaşların nerede? Hop. Öykü tepeden kar attı.
Geliyor. Ece. Ece. Ece bak.
Öykü kaydı. Öykü. Vur arkadaşını. Hop. <laughs>
Anne gel sana da kar vereyim.
Aa bana. Herkese bir fotoğraf çekeyim.
Öykü dur.
Kar savaşı. Biliyorum kar yağacağını valla.
Çok güzel yağdı, yağıyor bugün.
Çocukların kar gördüğü mü var ya?
Evet. <laughs>
Kaç senedir anca şimdi. Gerçekten çok güzel yağıyor.
Bu kadar kar gördük.
Aynen. Eşimi tutturdu. Ben de arabaya. Hani al, alıp geleceğim diye şey yapmadım.
Öykü arkadaşının eldiveni yokmuş Ece'nin, o yüzden oynayamıyor. Elleri üşümüş.
Alın dersin. Şimdi oluyor. Yaklaş. Gel gel.
Ah, isabet edemedin Öykü. Hop, Simay kaydı. Yerler kaygan.
Yok.
Hop, Öykü de kaydı. <laughs> Öykü yerler kaygan, dikkat edin koşarken.
Bahçede şimdi daha çok vardır. Hadi gel.
Öykü orası kayar kayar. Aman aman anneciğim. Oradan çıkma kızım.
Kaydıraklardan kayalım.
Hayır anneciğim, kaydır, kaydıraklar. Öykücüğüm popon ıslanacak. Kayma bence. Öykücüğüm. <laughs> Oo, Öykü nasıl düştün?
Öykü.
Öykü ne kadar hızlı kaydın öyle.
Anne ben de kayacağım.
Şimdi Simay geliyor.
Islanacak babanız ya.
Hoppa, Simay da kaydı.
Öykü sen nasıl yapıyorsun?
Öykü geliyor şimdi. Hoppa. <laughs> Öykü, karlardan dolayı kaydırak çok kaygan olmuş.
Çok güzel.
Eğlence buldular kendilerine.
Anne kayayım mı?
Hadi kay bakalım anneciğim. Burası nasıl kayıyormuş? Hoppa.
Diğeri daha iyi.
Simay da geldi.
Diğeri daha iyi.
Diğeri daha mı eğlenceli?
Olarak kayalım.
Öykü ama poponuz çok ıslanacak.
Şey yapmayın böyle.
Üşüyeceksiniz. Hop. <laughs> Yatarak yattın resmen Öykü kayarken.
Bir daha.
Çocukların kar eğlencesi. Hop. Öykü yatıyor resmen. Anneciğim, anneciğim üstün başın çok ıslanmış. Üşürsün, hadi eve gidelim artık. Hadi anneciğim. Eve gidene kadar çok üşürsün bak, hasta olursun. Bir daha kar oynamaya çıkamazsın.
Kay kay.
Hadi son kez kay. Kay son. Tamam. Bak anneciğim her tarafın sırılsıklam oldu anneciğim. Hadi kalk yerden. Öykü sonra bak eve gidelim, sonra çıkacağız. Yazla çağırırız, yazla oynarsınız kar. Hadi gidelim şimdi, okulu terk edelim hadi. Şimdi diyecekler Öykü zaten şimdi diyecekler okuldan çıkın diye, artık kapanacak okul. Hadi kızım. Hadi anneciğim.
Ne kadar oynayalım.
Hayır anneciğim şimdi zaten çıkın diyecekler. Annem okul kapanacak hadi.